Aşağıda almak sözcüğünün bazı anlamları ve ilgili anlamlarda kullanıldığı örnek cümleler karışık olarak verilmiştir. Verilen örnek cümleler ve anlamların tam eşleşmesi için anlamlar bölümüne aşağıdakilerden hangisi eklenmesi gerekir? Burada iki katmanlı bir soru karşımıza çıkıyor. Yani önce biz burada bir eşleştirme yapacağız. Karşılıklı eşleştirme yapacağız. Sonra da kalan kısımda ilgili bir şık bulacağız. Eşleştirmeyle başlayalım. Bu kavanoz 2 kilogram bal alır. Kavanozun içine sığmaktan bahsediyor değil mi? İçine sığmak. Hemen şöyle eşleştirdik. Öküzü sel aldı, harmanı yel aldı. Sel alıp götürdü değil mi? Sürükleyip götürdü. Eşleştirdik. O yolu bir saatte alırsınız. Bu ne olabilir? Yol gitmek zaten. Bunu da eşleştirdik. Sonunda işler yetişmedi ve yeni bir kapıcı aldı. Kapıcının etkisini azalttı oluyor mu? Olmuyor. Demek ki bunun cevabı yok. İçine biraz su koy da tuzunu alsın. Tuzunun etkisini azaltsın değil mi? Şimdi eşleştirme tamamlandı. Bize ne lazım şimdi? Şu soruda almak fiiline bir anlam lazım. Doğru mu? O zaman size harika bir taktik veriyorum. Artık almak gördüğümüz yere şıkları koyup cümle kuracağız. Yeni bir kapıcı görevden çekti. Yeni bir kapıcıyı görevden çekti. Olur mu? Tam tersine işe aldı. O zaman bu değil. Yeni bir kapıcıyı sardı, bürüdü. Olmuyor. Bu da değil. Yeni bir kapıcıyı göreve başlattı. Olabilir. Güzel. Yeni bir kapıcıyı kazanç sağladı. Yeni bir kapıcıya kazanç sağladı. Olmadı. Bu taktikle bu tür soruları çözebilirsiniz. Cevap Ceyhan.